K-STAR Tedarikçi Sürdürülebilirlik Programı'na hoş geldiniz. Gelecek bugünden başlar ve biz parlak bir geleceğe birlikte yürüyoruz. Bu sadece bir proje değil. Küresel tedarikçi ekosisteminde sürdürülebilirliği güçlendirmek için tasarlanmış stratejik bir dönüşüm programıdır. Bu programın mimarı Kibar Holding, 50 yılı aşkın süredir dürüstlük, yenilikçilik ve güvenilirlik değerleriyle Türkiye sanayisine yön veriyor. 5000'den fazla çalışanı, 20'nin üzerinde üretim tesisi ve 5 kıtada 100'den fazla ülkeye ihracatıyla hem ulusal ekonomiye hem de küresel sürdürülebilirlik hareketine katkı sağlıyor. K-STAR, Kibar Sustainable Tomorrow for Accelerated Results. Yani hızlandırılmış sonuçlar için sürdürülebilir yarın. Bu isim programın cesur vizyonunu ve güçlü temelini yansıtıyor. 2023'te başlatılan K-STAR, dünyada ilk kapsamlı olarak tasarlanmış tedarikçi sürdürülebilirlik programı. Ve yalnızca bir sosyal sorumluluk girişimi değil, iş yapış şekillerimizi dönüştüren stratejik bir yolculuk. Bu stratejimizle sürdürülebilirlik ilkeleriyle büyümek, insanları güçlendirmek, gelecek için yenilikler sunmak, gelecek nesilleri önemsemek, paydaşları teşvik etmek ve topluluklar için paylaşımlar gerçekleştirmek temel hedefimizdir. Tedarikçi ağımız 47 ülkeye ve 63 sektöre yayılıyor. Program kapsamında %95'lik satın alma hacmiyle kapsayıcılık ve yüksek erişim sağlanıyor. Peki K-STAR Tedarikçi Sürdürülebilirlik Programı'nın işleyişi nasıl gerçekleşiyor? Sürdürülebilirlik olgunluk değerlendirme anketleriyle olgunluk seviyeleri ölçülüyor. K-STAR Tedarikçi Sürdürülebilirlik Programı karneleri tedarikçilerle paylaşılıyor. İhtiyaç halinde tedarikçilere aksiyonlar atanıyor. Tedarikçilere atanan aksiyonlar izleniyor. K-STAR Tedarikçi Sürdürülebilirlik Programı'nda yolculuk ölçümle başlar. 2023-24 yıllarında tedarikçilerimize 156 soruluk ESG, çevre, sosyal, yönetişim ve değişim yönetimi, etkililik, farkındalık, hazır olma, isteklilik kapsamında anket uygulaması gerçekleştirdik. %72 gibi yüksek bir katılımla olgunluk seviyesi ölçümlerini yapacak şekilde tamamlama oranına ulaştık. Analizlerin ardından tedarikçilerimize segment ve sektörler bazında özelleştirilmiş 50.000 iyileştirme aksiyonu tanımlayarak K-STAR Tedarikçi Sürdürülebilirlik Programı'nın aksiyon takip programı üzerinden izleme yapılacak şekilde sistem entegrasyonları gerçekleştirdik. Anlık olarak aksiyon tamamlama oranlarına göre olgunluk seviyelerinin artışlarını izleyecek ve performans göstergelerine etki edecek şekilde takip mekanizması oluşturduk.
K-STAR Tedarikçi Sürdürülebilirlik Programı güçlü dijital altyapısıyla farklıdır. Anket altyapısı, K-STAR Aksiyon Takip Sistemi, raporlama dashboard uygulamaları ve www.kibarsatinalma.com web sitesi üzerinden paylaşılan K-STAR Tedarikçi Sürdürülebilirlik Programı web portalıyla tüm bilgi ve belgelere anlık ulaşım, anlık performans takibi, olgunluk seviyesi puan kartlarına anında erişim, tedarikçi ve yöneticilere şeffaf, etik takip olanağı sağlanır. K-STAR Tedarikçi Sürdürülebilirlik Programı kapsamında emisyon yoğun ve yüksek riskli sektörlere odaklanan ESG, çevre, sosyal, yönetişim başlıklarıyla tedarikçi denetimlerini de başlattık. Bu denetimler en kritik noktalarda anlamlı değişim sağladı. Ayrıca sektöre ve risk seviyesine göre uyarlanmış programımızın yeni adımı K-STAR RISE'la sadece sürdürülebilirlik değil, yetkinlik modüllerini de kapsayacak şekilde dijital altyapı geliştirdik. Eğitim modülleri tasarladık ve hayata geçirdik. Bu modüllerle tedarikçilerimizin öğrenme süreçlerini ve pratik uygulamalarını destekledik. K-STAR Tedarikçi Sürdürülebilirlik Programı kısa sürede ölçülebilir gelişim sağladı. Tedarikçilerin hesap verebilirliğini güçlendirdi. Sürdürülebilirlik aksiyonlarındaki tamamlama oranını arttırdı. Veri doğruluğu ve raporlama uyumunda gelişim gösterdi. K-STAR Tedarikçi Sürdürülebilirlik Programı'yla ilgili tüm alanlardaki sayısal değişiklikler anlık ve aktif olarak izlenmekte ve tedarikçilerle paylaşılmaktadır. K-STAR Tedarikçi Sürdürülebilirlik Programı'yla yalnızca bugüne değil, geleceğe yön veren bir ekosistem inşa ediyoruz. Veri, mentorluk ve etkileşim yoluyla paydaşlarımızı sürdürülebilirlik yolculuğunda aydınlatıyoruz. Misyonumuz net: küresel tedarik zincirlerinin dönüşümüne liderlik etmek ve stratejik işbirliğiyle kalıcı etki yaratmak. Tedarikçilerimize dönüşümlerinde ışık tutmak. K-STAR Tedarikçi Sürdürülebilirlik Programı'yla iş ortaklığımızı sürdürülebilirlik odağında büyütüyor, K-Star'la parlak bir geleceğe birlikte yürüyoruz.